Kimi sağlık, kimi de güzellik için estetik cerrahlara başvuruyor ve sayı her geçen gün artıyor. Uzmanların hastalara hem tavsiyeleri hem de uyarıları var.
İlk ortaya çıktığında savaşlarda yaralanan askerleri iyileştirmek için kullanılıyordu. Günümüzde ise daha fazla güzellik isteyenlerin hizmetinde estetik cerrahi. Ancak doğru ellerde yapılması önemli.
Ben hep hastalarıma şu örneği veriyorum. Yani hani sizin doğumunuzu bir beyin cerrahi uzmanının yaptırmasını ya da bir beyin ameliyatı olacaksanız bunu bir kadın doğum uzmanının yapmasını ister misiniz? Estetik cerrahi de böyle bir şey. Yüzle ilgili herhangi bir müdahale olsun, bir meme estetiği olsun ya da bir yağla ilgili müdahale olsun, liposuction dediğimiz, bunları tabii ki bir estetik cerrahi uzmanının gözetiminde, kontrolünde yapılması en doğrusu.
Estetik, kişilerin özel istekleri doğrultusunda yapılsa da doktorların hasta çıkarlarına uygun operasyonlara onay vermesi, yani etik davranması gerekiyor.
Hastaların başlayıp bittiği yerlerin çoğu zaman çok sınırları olmayabiliyor. Birçok şeyi isteyebiliyorlar, birçok şeyi talep edebiliyorlar. Ama daha sonrasında o talep ettikleri şey yapılırsa kendilerine dair oluşabilecek sosyal ya da fonksiyonel sıkıntıların çok da farkında değiller.
Kadınların estetiğe ilgisi yoğun. Ancak erkeklerin sayısı da azımsanmayacak kadar çok.
Erkeklerin sayısı her geçen yıl katlanarak gitmekte. Hatta neredeyse bayanlarla eş bile diyebiliriz. Tabii ki bayanlar her zaman çok daha önde ama erkeklerde saç ekiminden tutun da yine meme estetiği, jinekomasti dediğimiz, yine yağla ilgili müdahalelere, yine burun estetiği yoğun bir şekilde olmakta.